Kaydıralım bunları. Tut bakalım. Yakala. Aa, yetişemedim. İkisi yere düştü. Aa, Ella geliyor. Kaçın çocuklar. <laughs> Kaçamadık. Kaçamadı Hayri. Hayri ile Kukuli'ye yakalandık. Hadi bir daha kay. Hadi çık bakalım. Seni bekliyoruz. Seni bekliyoruz. Hayri ile Kukuli seni bekliyor. Bak Kukuli ne olmuş. Pasaklı olmuş Kukuli. Kukuli parkta pasaklı olmuş Ella. <laughs>
Anne, bu arkadaşı.
Evet anneciğim.
Anne, arkadaşım çantası.
Hadi gidelim mi eve artık?
Anne, eve gitmedim.
Ama bak çok karanlık oldu, gördün mü? Kimse de yok, gidelim artık.
Tamam, burada. Anne, haydi kukuliye ay.
Al bakalım.
Bunu alacağım.
Bunu veririm ben sana yukarıda. Sen çık. Sen çık düşmeden. Geliyor Hayri, geliyor, geliyor. Yakaladım. Yakaladım ikisini de. Kukuli'yi de mi atacaksın? Tamam. Al bakalım. Al kukulini.
Aldım.
Birlikte kayın hadi. İkiniz beraber kayın. Ay, Kukuli yine tek kaydı.
Ben de kayacağım.
Hadi gel bakalım. Sen de gel.
Tamam.
Yavaşça. Hadi yavaşça gel bakalım. Hadi gel.
Anne, çünkü akşam.
Evet, akşam oldu. Eve gitmemiz lazım.
Anne, eve gitmedim.
Burada mı kalalım?
Ama bu kapak.
Ama akşam oldu, gitmemiz gerekiyor. Hadi gidiyoruz Ella. Gitmemiz gerekiyor, karanlık oldu. Yakaladım seni. Bu son, tamam mı? Hadi son bu. Evet, bu son. Yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş. Bu son.
Aa, yakalayamadım. Hayri gelmiş. Kukuli'yi yakaladım. Aa, onu da yakalayamadım.
Ben de kayacağım anne.
Hadi kay bakalım, seni de bekliyoruz. Geldi. <laughs> Çarpıştık Ella'yla.